Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili kardeşlerim. Bugün yazım kurallarından soru çözümü yapacağız. Birlikte hemen başlayalım. İlk sorumuz, aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük harflerin yazımıyla ilgili bir yanlışlık yapılmamıştır? Arkadaşlar artık ÖSYM özellikle son 4-5 yılda direkt madde soruyor. Direkt bilgi soruyor arkadaşlar. Ona göre örnekler yazıyor aşağıya ve cevabını istiyor sizden. Dolayısıyla bizim sorularımız da ÖSYM sorularıyla ortak örnekler gösteriyor, bilginiz olsun. O gün Mareşal Mustafa Kemal Atatürk'ün günüydü. Arkadaşlar Varlık Dergisi'nin yayın hayatına devam etmesi beni mutlu ediyor. İstanbul ilinin Bayrampaşa ilçesinde doğmuştu. Önümüzdeki Ekim ayında onunla sıkı bir görüşme yapacağım. Burada senin dediğin işin Allah'ı var. Evet arkadaşlar, şimdi cevap Adana gibi gördüm ben. Ondan dolayı direkt Adana ve geçmek istemedim. Bundan dolayı diğer şıklara atladım. E şıkkından başlayalım. Şimdi burada senin dediğin işin Allah'ı var dediğimiz vakit arkadaşlar, burada Allah bir dini kisve, inanılan varlık, yüce varlık anlamında kullanılmıyor kardeşlerim. Burada anlam bu temel anlamdan çıkıyor ve kastedilen bu işin piri, bu işin ustası demek oluyor. ÖSYM, TDK'nin de sitesinde zaten bu örneği görebilirsiniz. Mesela ilah kelimesi için de bu geçerlidir. Aynı şekilde yani o bu işin ilahıdır denildiğinde, işte müziğin ilahıdır denildiğinde arkadaşlar ya da tanrısıdır denildiğinde oradaki kullanımlar da nasıl yazılacak? Küçük harfle yazılacak. Bilginiz olsun. Böyle bir hata yapmayın sakın kardeşlerim. E şıkkı gitti. Önümüzdeki Ekim ayında onunla sıkı bir görüşme yapacağım arkadaşlar. Eğer ay ve gün adları tek başlarına kullanılırsa büyük harfle başlamaz, yazılmaz. Ekim. Ha, bir sayıyla birlikte kullandım. Bir sayıyla birlikte kullandım. Mesela 29 Ekim. Gerçi bu özel de bir gün zaten, 29 Ekim. Eğer ki bir sayıyla birlikte kullanılırsa o zaman mesela atıyorum 29 Ekim Cumartesi diyeceğim. Arkadaşlar hem ay hem de gün büyük harfle başlar. Eğer ki bir sayı anlamı varsa, bilginiz olsun. Geçelim. İstanbul ilinin Bayrampaşa ilçesinde doğmuştu. Kardeşlerim bakın. Şurada il, ilçe tabiri için size bir şey söyleyeceğim. Mekan, mekan yani alanım büyükse adlandırmam küçüktür. Alanım küçükse adlandırmam büyüktür.
Şimdi bakın. İl büyük mü? Büyük. O zaman adlandırmam nasıl? Küçük. Arkadaşlar ilçe büyük mü? Büyük. O zaman adlandırmam nasıl? Küçük. Ama mesela mahalle, sokak, bunlar büyük mü? İle ve ilçeye göre değil, değil mi? Küçük. Bundan dolayı kardeşlerim mahalle ve sokak nasıl yazılacak? Onlar büyük yazılacak. Ama siz il, ilçe yazdığınızda aklınızda bulunsun, kuralıdır arkadaşlar TDK'nin diğer iki şık gibi kurallarıdır. İl ve ilçeyi küçük harfle yazacaksınız. Bundan dolayı arkadaşlar yanlış. Varlık dergisi biliyorsunuz, gazete, dergi adları nasıl yazılır arkadaşlar? Küçük harfle yazılacak isimden sonra gelen dergi, gazete adları arkadaşlar. Yani bu nitelemeler küçük harfle yazılacaklar. İşte Milliyet gazetesi yazdığınızda gazete küçük harfle yazılacak. İşte ne bileyim yani Hürriyet gazetesi yazdığınızda gazete küçük harfle yazılacak. Bilmem ne dergisi yazdığınızda dergi küçük harfle yazılacak kardeşim. İstisna ne? İstisna resmi gazete. Resmi gazetenin G'si büyük harfle yazılacak kardeşlerim. Bundan dolayı B şıkkı da yanlış. A şıkkına baktığımızda doğru şıkkı o gün Mareşal Mustafa Kemal Atatürk'ün günüydü arkadaşlar. Meslek, ünvan, lakap nasıl yazılır? Büyük harfle yazılır. Tekrarlıyorum. Meslek, ünvan, lakap nasıl yazılır? Büyük harfle yazılır. Tekrarlıyorum. Meslek, ünvan, lakap nasıl yazılır kardeşlerim? Büyük harfle yazılır. Bundan dolayı burada da büyük yazılmış. Cevabımız Adana. Herhangi bir yanlışlık yok. Diğer sorumuza geçiş yapalım. Birleşik fiillerin yazımı ile ilgili bir yanlışlık bulunmaktadır demiş. Arkadaşlar şimdi bu etmek, olmak, kılmak, bulmak gibi yardımcı fiiller zaten işte isim artı bir tane yardımcı fiil olacak dolayısıyla. Burada neye dikkat edeceğim ben? Şuna dikkat edeceğim arkadaşlar. Bir ses olayı var mı yok mu? Ses olayı var mı yok mu? Buna dikkat edeceğim. Eğer bir ses olayı varsa birleşik fiiller arkadaşlar birleşik yazılacak adı üzerinde. Ama eğer ki bir ses olayı yoksa o zaman arkadaşlar ayrı yazılacak. Ne demek istiyorum? Bak, tüm yaptıkların için sana teşekkür ederim dedim ve yavaşça ellerini bıraktım.
Evet, bugün de dertlendik. Teşekkür etmek. Aralarında herhangi bir ses olayı var mı? Yok. O zaman nasıl yazılacak? Ayrı. O zaman bu doğru. Bütün tatil senin saçmalıklarından bana zehr oldu. Bak şimdi kardeşim, kelimem ne? Zehir. Kelimem ne? Oldu. Değil mi? Fiilim ne? Oldu. Bu i nerede? İ düştü. Değil mi? Şu gelince i düştü. Dolayısıyla buradan i düştüğü için bu birleşik yazılacak. Doğru. Sen konuyu hocaya arz et. Arız et falan filan var ama kelimem arz. Kelimem et. Değil mi? Eylemim et. Bir ses olayı var mı? Yok. O zaman ayrı yazılacak kardeşim. Yanımda sen olmadıktan sonra ne fark eder? Farık eder, farek eder diye bir kelimem var mı? Hayır, kelimem fark. Kelimem etmek. Etmek eylemim. Dolayısıyla burada bir ses olayı var mı? Hayır, yok. Bundan dolayı arkadaşlar nasıl yazılacak? Ayrı yazılacak. Doğru. Sen şunu inceleye dur. Ha, bu ebil, edur gibi arkadaşlar. Fiillerim, yardımcı fiillerim benim her zaman birleşik yazılır. Bilginiz olsun arkadaşlar. Tamam. Dolayısıyla burada inceleye dur birleşik yazılmalı. Hatamız E şıkkında. Sen şunu inceleye dur. Ben geleceğim birazdan. Cevabımız Edirne. Yukarıdaki numaralandırılmış cümlelerden hangisinde birleşik kelimelerin yazımıyla ilgili bir yanlışlık vardır demiş arkadaşlar. Bir sonraki sorumuzda. Ayşe kadını çok sevdiğim için annem haftada bir yapardı. Çocukken sırf Merve'ye yakın olmak için onunla birlikte beş taş oynardım. Bu konuyu bir oldu bittiye getirip sunamayız insanlara. O kadar yorgundu ki göz altları morarmıştı artık. Bir takım meseleler hakkında konuşmak için seni çağırdım. Arkadaşlar şimdi sondan başlayalım. Bakın kelimede, birleşik kelimede bir belgisizlik anlamı varsa, ki burada bir belgisiz sıfat görevinde hangi meseleler? Bir takım meseleler arkadaşlar. İşte onu söylüyorum. Bakın bir belgisizlik, belirsizlik anlamı varsa o zaman o kelime arkadaşlar birleşik yazılacak. Yani ne demek istiyorum? Örneğin bir takım elbise aldım deseydim ve bunu böyle yazsaydım yanlış olacaktı. Çünkü burada sayı anlamı var bakın bir de. Bir takım elbise, iki takım elbise. Ama bir takım meseleler hangi meseleler abi?
Belli mi? Hayır değil. Bundan dolayı kardeşlerim bir takım meseleler doğru yazım ve birleşik yazıldığı için biz yanlışı aradığımızdan dolayı bu şıkkı eliyoruz. Hemen devam edelim şöyle. Ayşe kadını bir baştan bir sondan. Ayşe kadını çok sevdiğim için annem haftada bir yapardı. Arkadaşlar kelimelerden bakın, birleşik kelimelerden biri, en az biri anlamını kaybettiyse o kelime zaten birleşik yazılır. Özellikle çiçek adlarında, yemek adlarında bunu sık sık görürüz biz. Kadın budu köfte. Şimdi kadınla butla köfteyle <laughs> yani ne alakası var değil mi? Orada tek aslında belirgin olan köfte. Bir yemek adı bu. İşte ne bileyim vezir parmağı mesela. Değil mi arkadaşlar? Şimdi bunun vezirle parmakla ne alakası var değil mi bu tatlı adının? Burada da Ayşe kadın arkadaşlar bir bitki adı. Ayşe ile kadınla ne ilgisi var? Dolayısıyla burada kelimelerden en az biri temel anlamını kaybettiğinden dolayı kelimem birleşik yazılıyor. Bu da gitti. Çocukken sırf Merve'ye yakın olmak için onunla birlikte beş taş oynardım. Arkadaşlar normalde sayılar nasıl yazılırlar? Ayrı yazılırlar. İstisna ne? İstisna şu. Sayı anlamından çıktım. Artık bir mesela oyun adı oldum ben. Oyun adı. Değil mi? O zaman ne oldu? O zaman birleşik yazılabilirim abi. Tamam. 3 taş, 9 taş, 5 taş. Bunlar birleşik yazılırlar. Bu konu bir oldu bittiye. He. Şimdi bakın arkadaşlar. Burada bu tip bir geçmiş zaman eki alıyorsam, ol bit arasında bir geçmiş zaman eki alıyorsam bu tip arkadaşlar kelimeler birleşik kelimelerde birleşik yazılırlar. Oldu bitti. Bakın araya ne girdi? Bir birleşik kelime diyorum. Bir geçmiş zaman eki girdi birleşik kelimenin arasına ve onları birleşik yazdırmış oldu. Dolayısıyla arkadaşlar 3 de gitti. 4.'de bakayım o kadar yorgundu ki göz altları morarmıştı artık. He. Arkadaşlar bakın şurada gözaltı kelimesi eğer ki somut olarak bir yer bildirirse o zaman birleşik yazılır. Ne demek istiyorum abi? Polisler akşam beni gözaltına aldı dersem o zaman burada arkadaşlar birleşik yazacağım. Şu göz altı, gözün altı anlamındaki işte göz altına rimel sürdümdeki o göz altı ayrı yazılacak kardeşlerim.
Somut bir yer bildiriyorsa o zaman arkadaşlar, yani bir mekan bildiriyorsa o zaman arkadaşlar birleşik yazılacak. Ama dediğim gibi gözün altı anlamındaysa, yani şurası kastedilen, <laughs> şurası ben de çok şey oldu gösterirken, şurası arkadaşlar kastediliyorsa o ayrı yazılacak. Bundan dolayı cevabım benim Denizli kardeşlerim. Evet, şimdi geldik dördüncü sorumuza. Yukarıdaki numaralandırılmış cümlelerin hangisinde yazım yanlışı bulunmaktadır? Evet bakalım. Tespitine katıldığım bir tabiri vardı Tanpınar'ın. Doğu beklemenin yeridir diye. Cudi Dağı'na çıkıp Urfa sana küsmüş türküsünü okuyasım var. Bayrampaşa o bölgenin kuzeybatısında kalıyor. Doğum tarihi 31 Aralık 2021'miş. İçim ürperiyor ya evde yoksan. Değil mi? Çok güzel de bir şiir. Aynı zamanda Orhan Gencebay'ın da bestelediği bir şiir. Kardeşlerimiz bu tip şeylere dikkat ettiği için ben de bunun bir bilgisini vermiş olayım tekrar arkadaşlar. Şimdi burada bakıyorum direkt. İçim ürperiyor ya evde yoksan. Kastedilen herhalde şuradaki DDA'nın yazılımına bakmamız. Arkadaşlar DDA'nın yazımında ne yapıyoruz? DDA'nın yazımında şunu yapıyoruz. En basit tabirle, sizin de bir kısmınız eminim biliyordur bunu. Çıkartıyorum. Tamam mı? Eğer ki anlam bozuluyorsa birleşik yazılmalı, bozulmuyorsa ayrı yazılmalı kardeşim. Tekrarlıyorum. Anlam bozuluyorsa birleşik yazılmalı, bozulmuyorsa ayrı yazılmalı. İçim ürperiyor ya evde yoksan. İçim ürperiyor ya ev yoksan. Oluyor mu? Olmuyor. O zaman nasıl yazılmalı? Birleşik yazılmalı abi. Doğru. Doğum tarihi. Ha bak burada şu örneği de verebilirim arkadaşlar size. Aitlik, bulunma vesaire anlamı var mı? Ona da bakın. Nerede? Evde. Tamam mı? Mesela kalem nerede? Elimde. D nasıl yazılır? Birleşik. Eğer bir sağlama yapmak istiyorsanız buna da dikkat edin isterseniz arkadaşlar. Tamam mı? İşte kart nerede? Kamerada. Nerede? Kamerada. Daha nasıl yazılır? Birleşik. Doğum tarihi 31 Aralık. Arkadaşlar rakam varsa, sayı varsa affedersiniz arkadaşlar. Ay ve gün adları nasıl yazılır? Büyük yazılır. Herhangi bir sorun yok. Kesmede de bir sorun yok. 2021'miş. 1 miş. Doğru. Bundan dolayı bir sorunum yok. Bayrampaşa o bölgenin kuzeybatısında kalıyor. Bayrampaşa zaten büyük harfle yazılır, özel isim. Arkadaşlar ara yönler her zaman birleşik yazılır. Tekrarlıyorum, ara yönler her zaman birleşik yazılırlar. Kuzeybatı, güneydoğu neyse. Hepsi birleşik yazılır arkadaşlar. Doğru. Cudi Dağı'na çıkıp Urfa sana küsmüş türküsünü okuyasım var. Arkadaşlar şimdi bakın neye kıstas alacağım burada. Bak şimdi.
Taşınabiliyor mu? Taşınamıyor mu? Örneğin Van kedisi dedim. Tamam mı? Van kedisi. Bir de Van Kalesi dedim. Van kedisini taşıyabilir misiniz? Evet. Peki Van Kalesi'ni taşıyabilir misiniz? Hayır. O zaman abi taşınamıyorsa büyük harfle yaz. Taşınabiliyorsa küçük harfle yaz. Tamam. Mesele bu kadar. Taşınabiliyorsa küçük harfle, taşınamıyorsa büyük harfle yaz. Cudi Dağı. Dağı taşıyabiliyor musunuz arkadaşlar? Hayır. Dolayısıyla nasıl yazılmalı? Büyük harfle yazılmalı. Cevabım belli ama ben yine de bakayım. Birinci soruda da arkadaşlar Tanpınar'ın doğu beklemenin yeridir der. Arkadaşlar bu yön adları kültür, fikir anlamında kullanılırsa o zaman büyük harfle yazılır kardeşlerim. Tek başlarına küçük harfle yazılır ama kültür, fikir anlamında kullanılırsa o zaman büyük harfle yazılır. Mesela işte Taşük, Talat ve Fitnat ilk batılı romanımdır dediğimde burada batılı nasıl yazılacak? Büyük harfle yazılacak kardeşlerim, tamam mı? Batılı roman dediğimde arkadaşlar burada B büyük harfle yazılacak. Tıpkı burada olduğu gibi. Bundan dolayı cevabım Bursa arkadaşlar. Evet, geçelim diğer sorumuza. Numaralandırılmış cümlelerin hangisinde sayıların yazımı ile ilgili bir yanlış yoktur? Akşam 21.00'da evde olursun demişti. 333. sokakta buluşacak. 333 diyerek fotoğraf çekilecektik. Daha sonra beşer çeyrek kokoreç yiyecektik. 12 kalem alacak ve duvarları boyayacaktık. Seven sevdiğini en az 100 milyon baloncuk kadar sevmeli. Evet. Arkadaşlar, işimizi sevelim. Bakalım. 21.00'da denildiğinde orada tamam, şu bak nokta doğru. Saatlere sakın o analog saatlerdeki olduğu gibi şöyle yazmayın. Tamam mı? Artık şöyle bir kullanım yok kardeşim. Ha, şimdi burada neye bakacağım? Arkadaşlar, eğer ki dakika kısmı boşsa, 00'sa, sadece saat kısmı varsa o zaman ben gelen eki saate göre getiririm. Yani 21 D olur. Tamam mı kardeşim? Yani 18.00'da değil de ne olur? 18 D olur. Tamam mı? Şuna göre getireceğim. Dolayısıyla burada bir hata var.
333. sokakta buluşacak 333 diyerek fotoğraf çekilecektik. Nerede hata? Hata şurada arkadaşlar. Bakın şu tip bir paylaşım gördüğünüz vakit sayıyı aç kardeşim, aç. Tamam mı? Aç. Bu senin dikkatini ölçüyor. Bak şimdi. 3. Şurada var gerçi. Şuraya yazayım. Hiç oraya yazmayalım. 333. O zaman ne gelecek? Üncü olur değil mi? Nerede burada Ü? Ü nerede burada? Yok. Demek ki hatalı. Gitti. 2 de gitti. Daha sonra beşer çeyrek kokoreç yiyecektik. Arkadaşlar şurada bir üleştirme görüyorsunuz. Üleştirmeler hiçbir zaman yazıyla mı? Sayıyla yazılmaz arkadaşlar. Yazıyla yazılır değil mi? Beşer, üçer, onar. Arkadaşlar üleştirmeler hiçbir zaman sayıyla yazılmayacak. Bilginiz olsun. Her zaman yazarak, yani harflerle belirteceksiniz. Sayıyla değil, harflerle. Yoksa yazaraktan kastettiğim o tabii ki. Arkadaşlar dördüncü cümlemize bakalım. 12 kalem alacak ve duvarları boyayacaktık. 12 sayı anlamında 12 kalem kaç kalem? 12 kalem. Sayı anlamı varsa arkadaşlar zaten sayılar nasıl yazılır? Ayrı yazılır. Dolayısıyla burada da bir hata söz konusu. Seven sevdiğini en az 100 milyon baloncuk kadar sevmeli. Arkadaşlar 3 basamaklıdan sonra rakam koyabilirsiniz. Tamam mı? Aklınızda bulunsun. Yani mesela 10 bin yazabilirsin abi. İlla buraya 0 0 0 koymana gerek yok. Şu 3 basamaktan sonra ne olur arkadaşlar? Artık rakama geçebilirsiniz yer tasarrufundan dolayı. Dolayısıyla şurada herhangi bir yazım hatası yok kardeşlerim, bilginiz olsun. Cevabım bundan dolayı Edirne. Evet. Son sorumuza geçiyoruz. Altı çizili söz öbeklerinden hangisinin yazımı yanlıştır demiş. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim aklınızda kalması için. Bu tip yazımlarda ırklara, kavim adına, ırk adına arkadaşlar, millet adına kesme işareti kullanmana gerek yok. Aklınızda kalması için böyle söylüyorum. Yani mesela nereli olduğunu söylerken de kullanmana gerek yok. Tamam mı? Mesela atıyorum ben İstanbulluyum dediğim vakit buraya kesme işareti koymana gerek yok. Anlaştık mı? Şurada arkadaşlar bu doğru. Antik çağın en büyük yazarı Homeros. Tamam. Nasrettin Hoca zaten lakap, ünvan Görevinde büyük yazılacak, herhangi bir sıkıntı yok. Türkçenin arkadaşlar bilimsel bir açıklaması değil ama söyleyeyim, dillere de koymanıza gerek yok kesme işareti, bilginiz olsun. Yani burada yapım ekinden sonra bir kesme işareti getirmeyeceksiniz. Arkadaşlar mesela Almanca'da, Fransızcaya denildiğinde de arkadaşlar orada da herhangi bir kesme işareti koymanıza gerek yok. Aklınızda kalması için ben böyle söyleyeyim size. Arkadaşlar YTÜ rektörü, RTÜ rektörü 100 tane falan mı YTÜ rektörü var? Hayır, bir tane değil mi? Dolayısıyla bir kişiyi zaten simgelediği için, kastettiği için YTÜ rektörü büyük harfle yazılacak. Şurada çağ, dönem adları her zaman nasıl yazılır arkadaşlar? Büyük yazılır, bilginiz olsun. Yani Tanzimat dönemi deseydim oradaki D de büyük yazılacaktı. Anlatabildim değil mi arkadaşlar? Antik çağ dediğinizde de Ç büyük yazılacak. Bundan dolayı cevabımın Bursa. Evet kardeşlerim. Bir videonun daha sonuna geldik. Umuyorum faydalı bilgiler edinebilmişsinizdir. Zaten sorulardaki bilgiler arkadaşlar ÖSYM'nin son yıllarda sorduğu bilgiler. Bilginiz olsun. Bunu en azından tekrar etmiş oluyoruz biz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.